Sektörün ihtiyacını karşılamaya yönelik oldukça büyük bir katma değer sağlayan Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kurulmuş olup ilk mezunlarını bin dokuz yüz seksen yılında vermeye başlamıştır. bin dokuz yüz seksen iki yılından beri Gıda Bilimi Anabilim Dalı ve Gıda Teknolojisi Anabilim Dalı olmak üzere iki anabilim dalında eğitim ve araştırma faaliyetlerini sürdürmektedir. Bölümümüzde yürütülen lisans programında temel bilim derslerinin yanı sıra yoğun temel mühendislik ve teknoloji dersleri verilmektedir. Derslerin bir bölü üçü İngilizce olarak aktarılmakta ve bölüm dersleri öncesinde bir yıllık İngilizce hazırlık eğitimi verilmektedir. Bölümümüzde öğretim ve araştırma faaliyetleri on derslik, bir amfi, bir seminer salonu ve yeterli fiziki donanıma sahip dört genel, on iki araştırmaya yönelik laboratuvarda başarılı bir şekilde yürütülmektedir. Bölümümüzle Kimya Mühendisliği Bölümü ve Biyoloji Bölümü arasında yan dal programı uygulaması mevcuttur. Bununla birlikte çeşitli Avrupa ülkeleri ile Erasmus anlaşmalarımız bulunmaktadır. Bölümümüz öğrencileri üniversite giriş sınavında sayısal puan türünde başarılı olan gençlerden oluşmaktadır. Her yıl yaklaşık seksen yeni öğrenci kayıt yaptırmaktadır. Bölümümüzde eğitim öğretim faaliyetlerinin yanı sıra bölüm ve üniversite çapında faaliyet gösteren kulüp ve topluluklar bünyesinde çeşitli etkinlikler yürütülmektedir. Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümünün temel misyonu, Türk gıda endüstrisinin lider kadrosunu oluşturacak, dünya standardında bilim, teknoloji ve mühendislik bilgileriyle donanmış, edindiği bilgileri gıda üretim sistemlerinin ve süreçlerinin tasarlanmasında ve geliştirilmesinde kullanacak nitelikli mühendisler yetiştirmektir. Aynı zamanda yetiştirdiği gıda mühendisleriyle ve yapılan bilimsel araştırmalarla ülkemizde olduğu kadar dünyadaki üniversitelerle de yarışacak akademik düzeyi yakalamaktır. Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü özellikle yaptığı bilimsel faaliyetler ile Türkiye'nin en iyi gıda mühendisliği bölümlerinin başında gelmektedir. Sahip olduğumuz dinamik ve genç kadro ile laboratuvarlarımızda yürütülen nitelikli araştırmalar, bölümümüzü Türkiye'de bu alanda en çok yayın yapan üniversite konumuna getirmiştir. Bölümümüzde birçok Avrupa Birliği projesi yapılmakta ve ulusal, uluslararası platformlarda gıda sektörünün lider kuruluşlarıyla güçlü ilişkiler kurulmaktadır.
Bölümümüz mezunları gıda endüstrisinin tüm dallarında üretim planlaması ve proses tasarımında, gıda maddelerinin üretimi, işlenmesi, korunması, kalite kontrolü ve pazarlaması aşamalarında ve çeşitli kamu kuruluşlarında görev almaktadırlar. Özellikle büyük firmalar ve işletmeler bölümümüz mezunu gıda mühendislerini tercih etmektedir. Bölüm mezunlarımızın çalıştığı firmalarla ilgili detaylı bilgiye bölüm web sitemizden ulaşabilirsiniz.